Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni videoya daha karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün dün de dediğim gibi G T A beş yükleme, G T A beş tablete ve e, telefonlara indirme çekiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, G T A beş bazı şeylerde de görmüşsünüzdür. Arkadaşlar yüklüyorsunuz, gidiyorsunuz, e, açılıyor. Adam kapıya tekmeyi vurduktan sonra bir şey çıkıyor arkadaşlar önünüze. O da orada kesiliyor, şey oluyor. Ben onun yapımını bilmiyorum. Çok yerde şey oldu. Ee, ben de araştırdım ama bulamadım. Yani bilmiyorum ama sizin için yükleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanımda bugün klavyem yok. Haberiniz olsun, bilgisayarda yazar gibi yazmayacağım. Açılıyor. Arkadaşlar buraya G T A beş durun arkadaşlar, birazcık bug oldu. Hı. Hayır arkadaşlar, G T A beş mobil indir değil. Şimdi yanlış yazdım. Heh. G T A beş Android arkadaşlar normali. G T A beş Android yazıyoruz. İlk çıkan sonuca tıklıyoruz. Yani gördüğünüz gibi buna tıklıyoruz. Şuradaki G logosuna dikkat edin. Arkadaşlar sakın sanmayın ki buradan işte şuna tıklayacağız. Mesela elimizdekine logosu G T A beşin aynısı diye. Hayır, ilk çıkana tıklıyoruz. Evet, karşımızda şuradan çarpıya basıyoruz. Karşımıza bir yer çıktı. Download now, like tutorial diye yerler çıktı. Aşağı inince böyle şeyler var. Trevor, Trevor. Ama aşağıda işte bir şeyler var. Onlara hiç takılmıyorsunuz. Download now diyoruz. Aşağıdaki trial, e, tutorial yazısına e, bu uygulaması bunun e, ona basarsanız daha hızlı iniyor. Ama yukarıdakine basarsanız daha iyi. Aşağıdakinin uygulaması var.
Evet. G T A beş dosyasını tekrar indirmek istiyor musunuz diyor. Siz indir diyeceksiniz, yukarıda inecek. Siz hiç merak etmeyin. Şurada inecek. Şurada inecek. Ama ben indirmeyeceğim. Daha önceden indirdiğim için. Şimdi e, sonra hemen ben Chrome'a gidiyorum. Chrome. Az önce Google'dan girdik. Şimdi Chrome'a gidiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Chrome'a giriyorum ben. Chrome nerede? Evet, şurada. Şurada indirilenler kısmı var. Gördüğünüz gibi G T A beş A P K. Tıklıyorum üzerine. Evet, yükle diyoruz. Ve yükleniyor. Arkadaşlar ben gerçek grafikleri mi gerçek değil mi bilmiyorum. İnşallah gerçekteki bilgisayarlardaki gibidir. Gerçek kendisi gibidir. Çünkü öyle duruyor, öyle benziyor. İlk giriş grafiği. İnşallah size de güzel bir video sunabilirim. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Açabildiyseniz. Ee, açabildiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de nasıl açabildiğinizi öğreneyim ki ben de açabileyim arkadaşlar onu. Videolardan mı öğrenirsiniz, başka bir yerden bilmiyorum ama. Evet, uygulama yüklendi diyor. Bitti diyoruz. Ve çıkıyoruz. Hemen şuradan da silelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar G T A beş mobil var burada. Evet, şurada G T A beş mobilimiz durmakta. Evet, dört tane şey altına aldım. G T A beş mobilimiz burada var. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Bekleyin, açılıyor. Arkadaşlar benim evet. Arkadaşlar benim duyduğum kadarıyla o ekran çıktığında yarım saat mı ne bekliyormuşuz. Evet, G T A beş durdu demeli. Evet, baş, tekrardan başlayacak. Evet. R işaretimiz geldi. Yarım saat bekleyecekmişiz orada. Ben vallahi yirmi dakika mı ne bekledim. Ama en sonunda sıkıldım, çıktım. Evet arkadaşlar, böyle bir ekran gelmezse sizin G T A beşiniz açılmaz demektir.
Evet, böyle yerler geliyor karşınıza. Resimler geliyor. Trevor'ın resmi, Michael'ın resmi, sonra Aymanda mı, Mimanda mı bir şeydi bu kadının adı da. Unuttum ben. Psikopat, Psikopat Trevor. Evet. Burada bir tane bize görev gösteren bir ne amcamız var. Arkadaşlar bak, bakın böyle üç tane resim geliyor. Bazılarınıza daha çok da gelebilir. Bu Michael'ın resminden sonra, Parasayı Michael'ın resminden sonra açılıyor. Arkadaki ses için özür dilerim. Evet.
Get down there!
Kapıya tekme atınca duracak.
No one gets hurt. Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah! Come on! Finally! Don't do anything! Let's go!
Evet arkadaşlar, böyle bir şey çıkıyor önünüze. Ben de nasıl olduğunu bilmiyorum. Ok deyince tekrardan başlatıyor. Bir daha aynı yere geliyorsunuz. Bir daha aynı şey çıkıyor. Ben de bilmiyorum. Hepinize görüşürüz. Sağlıkla kalın. Bizde kalın. Like ve aboneleri unutmayın. Yarın da Forza Horizon dördü sizinle buluşturmak için görüşürüz.